Kampüsten herkese merhaba. yedi video yedi bölge arkadaşlar. on dakikada Ege bölgesini sizler için özetleyeceğiz. Bakalım Ege bölgesiyle alakalı nelerden bahsederiz? Neler için en diyebiliriz? En fazla, en fazla. Evet, asıl Ege ve İç Batı Anadolu olmak üzere iki bölümden oluşmakta. Ülkemizin batısında yer alan bir bölgemiz Ege bölgesi. Akdeniz iklimi yine Ege bölgesinde mevcut. Ege Denizi kıyıları boyunca uzanan bir bölgemiz. Marmara bölgesi, İç Anadolu ve Akdeniz bölgeleriyle de komşudur Ege bölgesi. Dağların denize dik bir şekilde uzandığı, kırıklı e, dağ sisteminin oluştuğu bir bölgemiz. Kıyı ile iç kesim arasında ulaşımın kolay olduğu bir bölgemiz Ege bölgesi. Zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir gibi tarım ürünlerinde önde olan bir bölgemiz. Kabaca özetleyeceksek batıdan doğuya doğru gittikçe yükseltinin arttığı bir bölgemiz. Kıyı kesimde biraz da Akdeniz iklimi görürken iç kesime doğru geçtikçe, özellikle iç batı Anadolu dediğimiz şu havzaya geldikçe karasallığın arttığı bir bölgemizdir Ege bölgesi. İzmir'den çok bahsedeceğiz. Liman fonksiyonundan dolayı, turizm özelliğinden dolayı Ege bölgesini sırasıyla özetleyeceğiz. Geçelim arkadaşlar. Dağlarından bahsedelim. Kaz, Madra, Yunt, Boz ve Aydın dağları bölgenin önemli horst alanlarıdır. Ki biz bunları iç kuvvetlerde, orojenez dağ oluşumunda böyle horst graben alanı olarak anlatmıştık. Yüksekte kalan alanlara, kırıklı dağlarda horst, alçak kesimlere graben ismini veriyorduk. Horst alanları da Kaz, Madra, Yunt, Bozdağ gibi, Aydın gibi bunlar horstlardı. Peki ovalar nelerdir? Graben içerisinde akan nehirler, onların oluşturduğu ovalar nelerdir? Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes de bölgenin önemli alüvyon ovalarıydı. Ee, bölgede Marmara yani Manisa ve Çamiçi, Bafa, Aydın, Muğla'da önemli göllerdir. Bölgede Akdeniz iklimi asıl Ege bölümünde hakimdir. Bölgede az önce gösterdiğim gibi İç Batı Anadolu'ya doğru, doğuya doğru kaydıkça karasal iklim gelmektedir. Yine şöyle tekrar göstereyim. Bölgenin dediğimiz gibi şu kıyı kesimde asıl Ege bölümü dediğimiz kesimde arkadaşlar Akdeniz iklimi görülürken siz İç Batı Anadolu'ya doğru geçtikçe, işte Uşak, Kütahya, Afyon tarafına doğru geçtikçe biraz daha karasallık artmaktadır diyebiliriz. Bunu fiziki harita incelemeyi rahatlıkla bilen bir arkadaşımız bu yorumu yapabilir. Buradan renk tonundan yükselti yorumu yapabilir. İklim yorumunu da kısmen yapabilir diyebiliriz. Evet, bitki örtüsü de o halde asıl Ege bölümünde maki ama İç Batı Anadolu'ya doğru geçtikçe bozkır karşısına çıkmaktadır. Bölgenin Bakırçay, Gediz, Küçük Büyük Menderes ovaları olduğu gibi aynı zamanda bölgenin nehirlerinin de ismidir diyebiliriz. Önemli dağı, ovası, akarsuyu, gölü, iklimi, bitki örtüsünü sizler için özetlemiş olduk. Yine söylüyoruz, bölgeyle ilgili her şeyi tam vermek değil. Ö S Y M en çok ne soruyor? Soru bankaları en çok hangilerinden soru yazıyor? Biz bunların üzerinde çalışarak sizin için on dakikada bir özet yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ö S Y M en çok bu bölgeyle alakalı ne soruyor? Bu bölgede bir kere diğer birçok bölgede olduğu gibi bir petrol rafinerisi var. Bunu bileceksin.
İzmir. Ali Ağa Petrol Rafinerisi, bazen ismini veriyor, nerede olduğunu soruyor. İşte Ataş diyor örneğin, işte Mersin'dir. Yani ismini verip Kırıkkale, işte Orta Anadolu Petrol Rafinerisi diyor. Kırklareli diyor. Hemen ne yapacaksın? Kırklareli değil, Kırıkkale. Bunu karıştırmayacaksın. Bu bölgede de İzmir'de Ali Ağa Petrol Rafinerisi var. Bu bölgede bir başka bir şey, Kula volkanları var. Manisa Kula'da Türkiye'de ilan edilen ilk jeoparktır Kula volkanları, bunu bileceksin. Batı Anadolu hattı boyunca bu bölgede ne var? Fay hatları var. Yani burası da deprem riski yüksek olan bir bölgedir. Bunu bileceğiz. Deprem zaten İzmir, Manisa, Aydın buralarda sık sık deprem haberlerini, işte Afyon'da deprem haber, işte Kütahya, Simav deprem haberlerini duyuyoruz. Yani fay hattı deprem riski yüksek bir bölgedir Batı Anadolu. Muğla Menteşe bölgede Ege'de kıyı kesimler çok e, alçakken, ovayken Küçük Menderes, işte Büyük Menderes, işte Gediz gibi e, bunlar ova alanları, alüvyal ovaları oluştururken Muğla Menteşe dağlık alandır. Yani Ege'nin diğer kesiminden, kıyı kesiminde farklı olarak karşıma çıkan sorularda beni yanıltacak yer Muğla Menteşe'dir. Dağlık alandır. Ve Muğla'da Riya kıyı tipi görülmektedir. Riya kıyı tipi üç yerde görülüyordu. Marmara bölgesi videosunda bahsettik. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı Riya kıyıydı. Ege'de de Muğla e, Riya kıyı tipi özelliği gösteriyor. Delta ovaları çok geniş yer tutuyor burada. Delta neydi? Akarsuların denize döküldüğü yerlerde, sığ kıyılarda, gelgitin zayıf olduğu e, sığ kıyılarda alüvyallerin zamanla birikmesiyle oluşan ovalık alanlarda. Burada da Dikili, Selçuk, Balat ve Menemen ovaları da delta ovaları olarak örnek verebiliriz. Bu bölgede tabii ki deprem varsa, fay hattı varsa sıcak su kaynakları da karşıma çıkıyor. Pek çok bölgede var. Nasıl Marmara'da Yalova'dan bahsettik. Burada da kaplıca ve ılıcaların varlığı bölgede termal turizmin gelişmesine katkı sağlamıştır. Özellikle Kütahya ve Afyon bu iki il kaplıcaları ile meşhurdur diyebiliriz. Yine Kütahya'da sanayisine de değinelim bölgenin. Kütahya'da ne var? Seramik fabrikası ve Emet Bor fabrikası yine önemlidir. Afyon dediğimizde Afyon Şeker ve Afyon Kağıt Fabrikası önemlidir. Tavşanlı Tunçbilek Termik Santrali de önemli sanayi kuruluşudur. Tunçbilek ve Tavşanlı'da bölgede yer alan e, termik santraldir, önemlidir. Tabii bölgemiz e, en fazla göç alan bölgelerden biridir Marmara ile beraber. Çünkü ticaret yoğun, turizm yoğun, iş sahası, istihdam oranı yüksek. Bu yüzden göç alır. Akdeniz ikliminin en geniş alana yayıldığı bölgemiz tabii ki Ege bölgesidir. Ege bölgesinde dağlar denize dik bir şekilde uzanmakta. Tabii bu durum kıyı ile iç kesim arasında ulaşımı, işte kıyıdaki bir hava dalgasının iç kesimlere daha rahat bir şekilde sokulmasını sağlamıştır. Dağların denize dik uzandığından bahsettik. Kırıklı dağ sayısı en fazla olan bölgemiz yine Ege bölgesidir. Burada Horst Graben dediğimiz sistem içerisinde kırıklı dağ sistemi oluşmuştur.
Kıta sahanlığı en geniş olan bölgemiz Ege bölgesidir. Kıyıda dikkat ettiyseniz girinti çıkıntı oldukça fazla. Bu girinti çıkıntı ne demek? Koy ve körfez sayısı oldukça fazladır diyebiliriz. Ege bölgesinde delta alanlarının geniş yer kapladığından bahsettik. Ve az önce pek çok delta alanından da işte delta ovalarından örneğin Dikili, Selçuk, Balat, Menemen gibi bahsettik. Kıyıda girinti çıkıntının fazla olması koy ve körfez sayısını arttırmış. Turizm oldukça gelişmiş bu bölgede. Örneğin tatil rotası olarak nasıl Akdeniz tercih edildiği gibi Ege sahilleri de çok fazla tercih ediliyor. Kuşadası, Bodrum ve Çeşme kurvaziyer turizmi gelişmiştir. Kurvaziyer turizm nedir? Hani bu nasıl böyle büyük gemiler oluyor. Liman liman geziyorsun. Kurvaziyer gemiler dediğimiz e, turizm budur arkadaşlar. Belli rotaları vardır. Gemi üzerinde, yani deniz üzerinde yapmış olduğum bir tatil rotasıdır, tatil seyahattir diyebiliriz. Muğla'da sünger avcılığı yapılmakta. Bunu bilmekte fayda var. İzmir liman fonksiyonu bakımından oldukça gelişmiş. Limanın hinterlandı geniş diyoruz. Yani iç kesimlerle bağlantısı oldukça kolay ve çeşitli. Bu yüzden İzmir limanı önemli ihracat limanımızdır. Bunu bilmekte fayda var. Özellikle pek çok tarım ürünlerinin de e, yine dış ülkelere satıldığı önemli bir limanımızdır İzmir. Bunu bilelim. Aydın, Germencik, e, bu da önemli, buralarda bilmekte fayda var. Şimdi gelelim hangi tarım ürünü, hangi maden enerji kaynağında e, önemlidir bu bölge? Bundan bahsedelim arkadaşlar ve yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Şimdi hangi tarım ürünleri üretiminde birinci sırada yer alır? Arkadaşlar zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir bunların üretiminde ilk sırada yer alan bölgemiz tabii ki bizim e, Ege bölgesidir. Çünkü Akdeniz iklimi var. Akdeniz ikliminde üretilen temel ürünler zeytindir. İşte makiden bahsettik. Üzüm, haşhaş, tütün. Üzüm burada bahsetmek lazım. Pek seçiciliği yoktur. Ama tabii burada sanayi e, yoğun olduğu için sanayi ham madde olarak tarım ürünleri üretimi çok fazla. Hangi maden ve enerji kaynaklarında birinci dersek, işte İzmir taraflarında zımpara taşı, civa, işte rüzgar zaten Çeşme, Alaçatı ilk rüzgar santrali demiştik. Jeotermal enerji, bunların en çok üretildiği bölge Ege'dir. Ülkemizde ilk rüzgar santrali İzmir'de Çeşme, Alaçatı'da kurulmuştur. Bölgede Denizli Sarayköy ve Aydın Germencik buhar gücünden yararlanılarak elektrik elde üretiliyor. Yani jeotermal enerji burada mevcut arkadaşlar. Bu iki ilimiz önemli. Denizli ve Aydın, Aydın Germencik ve Denizli Sarayköy. Testlerde sık sık karşınıza çıkacaktır. Ve linyit yatakları bakımından da oldukça zengindir Ege. İlk sıradadır. İşte Manisa, Soma örneğini verebiliriz. Linyit'te de önemli. Evet arkadaşlar, bu bölgede Önemli e, turizm merkezleri var. Bunlardan bahsettik. İzmir önemli turizm kentidir. Denizli önemli turizm kentidir. İşte Afyon, Kütahya önemli termal turizm alanlarıdır. İşte Muğla'dan bahsettik, önemli turizm alanları olduğundan. Sizler de bu alanda önerileriniz varsa video altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Önemli turizm alanlarını, önemli e, tatil rotalarını bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize e, başarılar diliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kısa kısa hızlı bir şekilde sizler için özetlemiş olduk arkadaşlar. Başarılar.